Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 1 Ağustos 2023 günlerden salı. Güzel bir montajın sonundayız. Bugünkü kombimiz Bosch 2200 arkadaşlar. Eski kombimiz vardı EC. Onu sökerek onun yerine Bosch 2200 kombimizin montajını yaptık. Alt bağlantılarını değiştirdik. Yoğuşma güzel giderini şöyle havalık koyarak güzel bir şekilde peperece boruyla şöyle dolabın yan tarafından aşağıdan arkadaşlar kapı eşiğinin altından lavabo giderine çatal atarak bağladık. Gaz vanamızı, fleksimizi değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu şöyle arkadaşlar. Hortumumuzu bağladık. Vanamızı taktık. Baca ilavemiz 3 metre arkadaşlar. Artı 45 derece. Şöyle 45 derece. Şöyle arkadaşlar. Yukarı doğru meyil yaptık. Eski yukarısı eski bacanın yeriydi. Şuralarına güzel bir şekilde alçılarını yaptık. Güzel bir montaj oldu. Burası arkadaşlar Mamak Cengizhan Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi ihtiyacınız varsa, yeni bir daire aldıysanız veya eski kombiniz bozulduysa, tesisat işi, proje işi, kombi işi gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. En sessiz kombi Bosch ve Buderus'tur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi Bosch 2200i modeli. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugünün ilk montajıydı. Şu an ikinci montajımıza geçiyoruz. Oradaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu şu an Mamak'tayız. Keçiören'e geçiyoruz. İkinci işimizde videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.